Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet, bugün de Bursa Mustafa Kemal Paşa Çeltikçi Mahallesi'ndeyiz. Eskiden belediyeydi, şimdi mahalle oldu. Evet arkadaşlar. Tabii ki baba koçları bağlamadan olmuyor. MAŞALLAH, koçumuzun da maşallahı var. Allah nazardan saklasın. 41 kere maşallah. İşte ben varım diyor, işte ben koçum diyor. Görünen kılavuz köy istemez arkadaşlar. Tabii ki ben her zaman sözümün arkasındayım. Açık sözlü ve netim. Hani yok damızlıkçıymış, yok şeymiş. Arkadaşlar, damızlıkçılar bir sistem tutturmuş. İşte pedigrili bilmem ne, babası şuradan, anası şuradan, bilmem ne. Arkadaşlar bakın. Bu Karacabey mernozu bir koç. Maşallahı var. Tamam, melezleme olmuş. Melezleme olmuş yani, açık ve net bu ama oldukça da güzel. Boysa boy, salsa sal. Ta şöyle bir geçsene ya, şöyle bir makineye bir seri alan. Sen de gidiyorsun boyunda acık kaldır şöyle.
Evet.
Ha, ey maşallah be.
Buldun kaymak gibi.
Makine de gidiyor be. Makine de gidiyor.
Haydi artık kaymak.
Tabii takıldı.
<laughs>
Arkadaşlar bu yağı ihmal etmeyin, fark ettiniz. Koçu çevirmek de şimdi bir mesele tabii ki. Koç pehlivan gibi olunca biz yanında
Sahibine bırak bence.
atom karınca gibi kaldık tabi. Sahibi de şöyle bir <laughs> maşallah koçtan aşağı yeri yok. Şöyle bir çevirelim bakalım. Şöyle götünün üstünden. Şöyle dik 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 dik. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar. Hayvanı çevirirken götünün üstünden çevirin. Neden derseniz bağırsak dönmelerine. Genelde sahada kırkım arkadaşlarda, hani kırkımcılardan şikayet bağırsak dönmesi vardır. Tabii arkadaşlar hiç kimse istemez bunu.
Onun için hayvanın götünün üstünden ve hayvanı uyararak bir şekilde hani çevirirken haberdar ederek bu şekilde çevirirseniz sıkıntı olmaz. Tabii biz bu işin içinden geldiğimiz için senelerdir kendimizi geliştirdik. Deneyerek, görerek devamlı bu işin içinde olduğumuz için
Büyüklerimizden nasihat alarak
büyüklerimizden gördük tabii ki. Vedat kardeşimiz tabii ki hem fabrikada çalışıyor hem hayvancılık yapıyor. İki iş birden, artı çiftçilik, tarla ekim dikim de yapıyor kendi çapınca hayvanlarına. Onu tebrik ederim, kutlarım. Genç kardeşimiz azimli. Kendisi de güzel bakmış koyuna, koça maşallah. Alıştık biz tabii ki ufak ufak koyunları kırpmaya. Fıldır fıldır çeviriyorduk. Bu da böyle olunca biraz aynen sanki böyle Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna yolculuk etmiş gibi oldu adeta.
Kalınca.
Yol bitmek bilmedi. Soluk soluğa nefes nefese bıraktı. Tabii yaşlanıyoruz da artık bunu kabullenmek lazım. Böyle koç da düzgün olunca tıraşı da düzgün olmalı. Kalanları berber misali sıkıntıları makas ucu yanmalı. Evet arkadaşlar. MAŞALLAH. Şeytan bağını da sökelim. Uy aslanım benim be. Ey maşallah be. Eh pelvanı be. Allah nazardan saklasın arkadaşlar. Yorumlara maşallah yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar göz var, şey var. Şimdi Vedat kardeşimizin 40 tane bir koyunu var. İşte dediğim gibi hem fabrikada çalışıyor hem bunlara bakıyor. Koyunlar da hepsi birbirinden güzel, gayet sağlıklı, sıhhatli, keyifleri yerinde.
Burada da bir koç var.
Tabii ki burada da bir koç var. Yokova çiftliğinden gelme Fransız. MAŞALLAH o da onun kadar olmasa da yani Kısa ama ayağa kalkar arkadaşlar. Yalnız onun şeyini, boynu salını tutamaz. O bir gerçek. Şöyle yan yana da koyalım. Evet, gördüğünüz gibi tamam, daha bu yaşı genç ama ötekinin şeyini tutamaz arkadaşlar. İşte Karacabey Merinozu melezleme. Her zaman ben arkadaşlar dediğimin sözümün arkasındayım işte gördüğünüz gibi. Görünen köy kılavuz istemez. 10 numara 5 yıldız. Helal olsun. 41 kere maşallah. Evet. Şöyle <laughs> Vedat kardeşimin de görüşlerini alayım. Hep ben konuştum, hep ben konuştum. Tabii <laughs> biraz da mal sahibini konuşturmak lazım. Kendi içinden gelenleri benim gibi açık ve net söylesin.
Vallahi baktık işte bu mala, emeğini aldık. Allah'a çok şükür biz de ilgilendik. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Allah veriyor çalışana. Her şeyi çok sağ salim. Bugünüze çok şükür nasip bugünmüş. Elinize kolunuza sağlık. Hayırlısında biz de bitirdik kırkımımızı. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin diyorum cümleten.
Kısa ve net <laughs> açık oldu. Her neyse yine de teşekkür ederim ben sana. Şimdi Vedat kardeşimizle bugün tanıştık. İlk işimiz oldu. Allah anlatmayın. Biz de idare etti o. Şu gündü bugündü hep atlatıyoruz tabii kırkımcılar. Böyle <laughs> balleciler, makineciler hep yan yattı, çamura battı, tekerlek patladı, arıza yaptı.
Nasip bugüneymiş.
Nasip bugünemiş arkadaşlar. Hani ne desek boş yani. Ama gördüğünüz gibi yani bugüne ona ayırdık yani. Dediğimiz gibi işte biz de şu gün dediysek, gün verdiysek o gün geliyoruz. Ondan şüpheniz olmasın hiçbir zaman için. Ondan sonra <laughs> her neyse arkadaşlar, kara kuzusu var, boynuzlusu var. İşte özenmiş kardeşimiz. Dediğim gibi gayet güzel koyunları maşallah. Koçu bağlattık sonunda. Bağlamadan da olmuyor tabii ki. Alışmıştık küçük koyunlara. Çevirip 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 ayağımızın altında, makinenin altında pırıldak gibi döndürüyorduk ama bugün koçu <laughs> yemedi. Maşallah o da ama inkar etmemiş yediğini. Yeri güzel. Sayasını temizlemiş, havadar. Yani ne diyoruz biz de her zaman için hani? Yani ağılınız temiz olsun, koyunlarınız temiz olsun.
Kirecini de atmış.
Kirecini de atmış, dezenfektesini yapmış. Hepsi gayet güzel. İçeride hani hiç ne asit ne gaz ne gübre kokusu var. Hepsi dört dörtlük işte arkadaşlar. Ben de avı temizledim. <laughs> Temizlemeden daha benim koyunlarım duruyor tabii ki. İnşallah nasipse onları da bir iki gün içinde halledeceğiz. Şimdiki iş işi kovalıyor. Harman zamanı tabii bizim, misir ekimi, ot biçimi derken sayaları geçe bıraktık tabii. Böyle nasip işte dediğimiz gibi arkadaşlar. Her şey nasipten öte. Nasipten öte hiçbir şey olmuyor. Kara kuzunun kulağında kene var, kulağını şişirmiş. <laughs> Orada sınıf tekrarısın. <laughs> Ya, tabii arkadaşlar kene bu zamanda oluyor. Her yerde var tabii. Koyunların kulaklarında şişmeler oluyor. Kuzuların bu şekilde. Ondan sonra ilaçlarsanız tabii sırttan dökme sıvı ilaçlar var. Onlar daha sonuç veriyor yani. Gittiğimiz yerlerde denedik, gördük. Tabii biz de kullanıyoruz. Böyle şeyleri ihmal etmeyin yani. 3 kuruş cebinizden harcayın hayvanınız için, hayvan rahatlığı için. Emin olun ki o ilaç parası size kat kat gelecektir. <laughs> Koyun Keçi Platformu olarak Instagram'da, YouTube'da videolarıma beğeni